Merhaba arkadaşlar, bugün Greek Mythology yani Yunan mitolojisinin e, ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, zaten ben bir tane şey ya, e, iskelet kafası kırdım. Ve bu bifteyi nasıl buldum derseniz buradaki chest'te buldum arkadaşlar. Ve daha önceki videomda e, hani bir tane lavlı boğanın ağzı falan filan bir yer vardı ya. İşte e, orada müzik planı bulacaktık. Durun arkadaşlar. Ee, şey kapandı. Ay, kapandı diyorum, çıktı. Ya takamıyorum arkadaşlar. Evet işte o müzik planı buldum arkadaşlar. Ve hiçbir şekilde kreatif yapmadım. Çünkü burası zaten kreatif alınca bu dünya siliniyor arkadaşlar. Yaptığımız her şey siliniyor. Ee, neyse. Ana bu ne lan? O ne? Arkadaşlar o ne? Arkadaşlar o creeper kafası mı? <laughs> Arkadaşlar o troll kafası galiba. Serverda kimse yok bakayım. O serverda kimse yok. Lan o troll kafası mı? Dur lan, o troll kafasının yanına gideceğim. Arkadaşlar o troll kafası galiba. Dur vallahi ödüm koptu ya. Böyle birden korktum arkadaşlar. Troll bana troll yapacak diye troll. Orada bir troll mü var? Bana troll mü yapacak belli değil ya. Vallahi bana troll yapar <laughs> diye korkuyorum. Bir an altımda T N T patlatır falan filan. O şeylere karşı. Ee, arkadaşlar <laughs> troll kafası gitmiş. Herobrine ise Herobrine'la o Herobrine'le savaşacağım arkadaşlar. Büyük ihtimalle beni öldürür. Eğer Herobrine varsa videoyu kapatırım arkadaşlar. Yani tamam mı? Neyse tamamdır. Biz devam edelim arkadaşlar. Valla troll kafası ise ben yok artık derim yani. Ee, what? What? What the? Where is the troll kafası? Where is the troll kafası? Neyse arkadaşlar, bu bölümde şu Anıtkabir gibi yere gideceğiz. Gerçi Anıtkabir'e benziyor ama. Arkadaşlar bu Yunan mitolojisi adasının dördüncü bölümde falan bitiririm herhalde artık. <clears throat> Neyse şu ineği bir öldürelim. İnek. Bak beni gıcık ediyorsun. Boğa görünümlü inek. Yoksa o boğa kafası değil, değil de inek kafası mıydı ya? Neyse. Evet öldü. Şey sığır etini ne yapayım ben ya?
Neyse chest sana hediye olsun bunlar. İlerleyelim. Bu ne? Aa, yün bu. Gri yün. Durun arkadaşlar, aklıma fikir geldi. Hemen şöyle kazacağım. Bir tane onun için. Üç tane yeter arkadaşlar bana. Şimdi şöyle tahta yap. Crafting table yap. Crafting table'a gir. Tahta yap. Çubuklar nerede? Çubuk. Aa, çubuk işte. İki tane tahta kaldı. Çok iyi. Bir tane kılıcı yap. Altın kılıç gibi gözüküyor değil mi arkadaşlar? Seksen burada kalabilirsin. Arkadaşlar ve ben canavarsız modda oynuyorum hiç ölmeyelim falan filan diye. Çünkü size buraları daha gezdireceğim, tanıtacağım. Yani zombiler e, falan tanıtmama engel olabilir, tanıtmama. Ana burası kazılmış. Anam kazılmamış, o toprakmış. Belki troll kafası bizim gideceğimiz yere gitmiştir. Ne bileyim ben. Arkadaşlar videonun <laughs> başlığı troll kafası olacak. Yani troll kafası beni izliyor <laughs> olacak. Ya troll mü Herobrine mı olabilir? Troll mü Herobrine mı? Siz seçin olabilir. Neyse. Neyse biz devam edelim. Abi sarmaşıkmışız. Çık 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 çık. Hayır. Kır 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 kır. Hadi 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 hadi. Neyse. Hadi bakalım. Anıtkabir'e geldik. Atatürk'ü ziyaret etmeye. Burada chest falan yok mu? Vallahi mi yok mu? Abi chest istiyorum ben. Abi chest, chest. Abi chest istiyorum ben. Chest istiyorum, chest. Müzik plağı istiyorum, chest istiyorum ben. Aman yardım etmezsen etme bak. Sana dans yapıyorum burada. Uh, uh, uh. Neyse. İlerleyelim. Kılıcı elime aldım. Hmm. Kılıcına ne olur ne olmaz diye yaptım. Hadi bakalım. O burada chest varsa bulacağım.
Çünkü burada chest var, ben biliyorum. Ana kır lan. Ana paintmiş bu. Ana paint'ten ne çıktı? Lan paint nerede? Ama paint gidersen. Ana işte chest. Chest ve bu. İşte bu. A V M. Arkadaşlar bulduk. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Her müzik plağı bulduğumda videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.